Bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün Heh, Dynamike. Bugün arkadaşlar Arkadaşlar bugün e, kupa kasacağız Dynamike'a. Evet, yanlış duymadınız. Ee, hemen başlayalım. kırk yani kasabildiğimiz kadar kasacağız arkadaşlar. Şimdi Oynamak için abone olun bu arada. Oho. Arkadaşlar ekran neden şey gözüküyor? Yok, ekran neden böyle şey? Çok e, içten gözüküyor böyle, ne bileyim. Anlamadım. Acaba bir program falan mı kullanmam lazım diye. Her neyse. Hmm. Şu anda arkadaşlar Dynamike'a kupa kasacağız. Ee, yanlış duymadınız. Hadi bakalım. Devam edelim. Gelmek isteyen varsa gelsin bu arada. Evet, şimdi. Arkadaşlar e, o arkadaşlar şey e, bu tarz canlı yayınların devamı için like atıp abone olun. E, benimle oynamak istiyorsanız da abone olmanız yeterlidir. Tamam kardeş, teamiz. Tamam. Yalnız yaklaşırsan seni döverim. Hiç güvenmiyorum var ya. Bence ben bunu var ya fazla geçmeden. Ben bunu bitireyim aga.
Arkadaşlar bu arada bu tarz içeriklerin devamı için e, like atın. Yani canlı yayına da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayın kalitesi de fazla kötü değil yani. Ya kaliteyi ayarlayın da. Kalite bekleyin bakacağım. Kaliteyi bin seksen yedi yüz yirmi p'de bakabiliyorsunuz. Yani yedi yüz yirmi p bekleyin. Nasıl gözüküyor? Kötü değil arkadaşlar. Gelin gelin. Gelin izleyin. Ben tavsiye ederim izlemenizi. Her neyse her neyse uzatma uzatmayalım. Aga biz eksiyoruz yalnız ya. Var mı gelecek? Var mı gelecek arkadaşlar? Takım kodu şöyle bir üçlü üçleme açayım. Ee, sonra hocama takım kurayım. Ee, takım kodu. Takım oluştur. Oluştur kanka. Arkadaşlar siz şöyle üstte görüyorsunuz. Birkaç kişi gelsin. Gel, e, gelecek varsa gelsin. Devam edelim. Mustafa Bozdoğan. Aleyküm selam kanka. Mustafa kanka şu an canlı yayındasın biliyorum. Ee, oynamak istiyorsan yani canlı yayın önce like at. Yani oynamak istiyorsan kanka tabii. Ee, kupa kasacağız. Abi selam ne olursun ama ne olursun odama gel, takım kodu. Arkadaşlar da gelsin ne olur odama gel lütfen. Geleyim kanka, seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım? Bu arada bu benim ee, tamam kanka geleceğim. Seni mi kırayım? Ama bu arada bu benim yan hesabım. Ana hesabım yirmi beş bin kupa. Sence ona mı geçip geleyim yoksa bu hesabımda mı oynayayım? Mustafa. Aa, canlı yayına like atsın bu arada arkadaşlar. Canlı yayına like atın. Tamam atmışsın zaten. Eyvallah kanka. Ee, ana hesabıma mı geleyim bu hesap mı? Ama ben bu hesabı kasacağım kanka. Bekle geleyim hemen. Takım kurayım. Ee, takım kodu. Neymiş kralın takım kodu? X W X W J Y full full R. Katıldım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kanka. Ee, yalnız benim kupa kasmam lazım. Önce sana bir arkadaşlık atayım. Tamam arkadaşlık attık kral. Ee, kupa da kasmam lazım. Kanka sen benim arkadaşlıklarımda mısın şu an? Aynen Lumix yok lan, senin adın neydi? Oyundaki adın ne? D S. Bekle kanka D S. Heh, tamam.
Kral e, şimdi bence biraz kupa kasalım. Ne diyorsun? Hadi V S mi diyorsun? Ee, kanka V S şey gel. Ee, Dynamike V S gel. Yani ben Mike oynuyorum. Başka fazla yani sevmiyorum. Bekle haritaya bakayım. Ne, ne V S'si kanka? Yalnız karakterleri de göstereyim. Şöyle karakterleri de şunlara aga. Yani yeni hesap açtı. Yeni bu hesap. Daha yeni açtım. Her neyse hazır ver kanka. Gelmek isteyen varsa bu arada e, chat'e yazsın Mustafa gibi. Mini game. Tamam, hangi, ne oynayacağız? Hangi karakter? Mini game'de. Ne oynayacağız? Hank. Hank yok kanka. Hmm, Hank yok. Vallahi yok. Daha yeni açtım hesabı da. Yani şu an olan karakterleri sayayım. Ee, Dynamike var. Buzz var. Mortis var. Aga. Bull var. Oli var. Colt var. Brock falan. İşte karakterleri gösterdim zaten. Karakterler şöyle bir bak sen. Yavaş yavaş geçeyim. E, karakterler şu şekil kanka. Bu şekil. Ee, Hank yok yalnız. Ne, ne V S'si açacağız şimdi. Brock falan. Ne atıyor kanka? Tamam. He. O zaman sen şey diyorsun. Ağır siklet diyorsun. Yani canı fazla olan. Bull mu alsam? Frank alayım kanka. Frank iyidir ya. Aa. Hadi bakalım. Hayatta kalmaya çalışacakmışız. Yani. Şey mi yapacağız Mustafa? Ee, bu oyunda e, alan alan gelesiye kadar böyle duracağız ki ilk kim ölürse mi? What what what? Lan? Hiper şarj mı? Ne alaka oğlum? Yuh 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 kanka kanka yuh. O o o o o o o o o o.
Kanka yuh ama ya. Frank'ın hiper şarj fazla işe yaramıyor aga. Bence hiper şarj olarak var ya ne alabilirim ben biliyor musun? Bilmiyorsun çünkü ben de bilmiyorum. Yani buz olabilir çünkü dondurma hiper şarjı var. Başka da fazla bir şey olamaz yani. Tamam bir de buz deneyeceğim. Şöyle hemen ortaya dalacağız. Ama beni öldürmeyeceksin. E kanka sen beni öldürüyorsun. Ne yapacağız ya? Öldürmeyeceksen. Ben onu aldım bu arada. Sınırsız ulti mi lan? <laughs> Tamam dayı. Yok. Dayı o dayı dayı. Dur ben ne alacağım? Dayı ben ne alacağım? Ne alacağım? Ne alacağım? Yani bu hesapta bekle, ana hesap geçip geliyorum kanka, tamam mı? Bekle hemen ana hesap geçeyim. Onda bütün resmen bayağı var yani. Ben geçtim. Neydi kanka? Ee, takım kodu. Neydi neydi neydi? Tamam. Dur buldum. Kanka W yok X W J Y tamam mı? Full R katıl dedim. Sen ne yazmışsın şimdi bana? Kod tamam kanka tamam. Ee, şimdi Hank değil mi? Hank gel bakayım. Bunda Hank var. Bunda hepsi var resmen. Hadi bakalım.
Hayır hayır hayır. Ha tamam, anladım anladım. Mantığı. Ay yalan lan. Kanka bir de bak bekle bir şimdi. E, bekle şimdi. E, bana devretsene bir. Devret bir kanka, şey yapayım. E, güzel böyle bir harita açalım. Böyle Piper Piper versus atalım. Ne diyorsun? Tamam. Oo değil mi? Bakayım bir. Aynen. Şuraya. Taraf değiştir. Şöyle seni şöyle yapayım. Kanka sen hangi karakterler var? Bekle profil diyeyim. Yani Piper var mı? Piper, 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 Piper. Piper yok mu kanka? Aa, göremedim Piper'ı sende. Piper yok. Tamam. Shade versus. Shade daha yeni aldım ben bu arada. Shade versus atak bir. Yani Shade. Hadi bakalım. Fazla iyi değilim. Shade versus. Tamam, bu, bu. Tamam kanka. Bu arada ben biraz sonra kanka o biraz önceki hesaba bir daha geçeyim ve şey yapayım. Ee, kupa kasalım kanka seninle. D S. Ne güzel yapıyorsun lan? Nereden aklına geldi? Tamam, ilk sayı benim. Ama burada duvarları da geçemeyiz ki var ya. Yat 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 yat. Aa geldim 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 ama. Aldım. Bu arada oruç tutuyor musun?
Çok saçma bir soru oldu değil mi? Kral kesin. Kesin diyorum. Bak diyorum, diyorum. Anladın sen beni. Canlı yayın on beş dakika önce başladım hala. Of ah. Vaa, canım yok. Hayır. Tamam, hala ben öndeyim. Ha. <laughs> Ultimi dolduramıyor. Ya valla abo valla. <laughs> Oy son anda gaga. Kanka şimdi ben biraz önceki hesabı bir daha geçeyim. Sana bundan da arkadaşlık atayım bu arada. Yani kıymetini bil. Attım arkadaşlık. Ben diğer hesabıma geçip ıı, kupa kasalım kanka. Yani ee, şey bin, bin beş yüz kupaya falan kasmayı düşünüyorum.
People stay alive.
Çift hesaplaşmayı da açayım aga. Gel ta aa. Kanka hayır hayır şey kupa kasak. Çık oradan. Edgar versus diyorsun. Bence kupa kassaydık güzel olurdu. Hadi neyse. Ama bende Edgar yok kanka. Kanka bence bak senin şey ne? Bekle bakayım. En çok kupa. Oha senin en çok kupa Ed ee, tamam lan ne? Hadi herkes kendisine göre seçsin aga. Ben hazırım aga. Ben de çünkü o Edgar yok. Sonra ama kupa kassak kanka çünkü şey ım, neydi bu? Dynamike'ı ıı, Türkiye'yi birinciliğine falan kasmaya çalışma, çalışacağım. Yani sen yerini bana belli ediyorsun. İşte bu kadar basit. Yani bunu alınca iş mevzu basit. Yani bu demek bin demek öyle.
Şuradan bir yara kaçayım. Hoppa bu yarıktan. Hoppa. Şöyle. D S çıkmayacağım ki. Dayı sen ne oldu şimdi? Mekanik klavye. Hoppa tamamdır dayı. Kanka sen şimdi kendine bir görüşürüz de önce. Çünkü aldım seni. Kanka sen bence bir görüşürüz yaz. Soyadına o görüşürüz yaz. Bay bay. Tamam şimdi kupa kasa kanka. Kupa lazım. Kupa kupa çok kupa lazım. Anladın mı beni? Kupa lazım. Kupa sembolü falan varsa. Kupa yok kanka, kupa kasmamız lazım. Ee, çıktı diyemem ki sana nasıl söyleyeceğim. Dur şuradan. Ee, kupa kazanalım. Hı. Kanka kupa kasan kasak bu arada.
You didn't pass the inspection.
Tamam. Biraz sonra gelecek şimdi. Ee, tamam D L S. Kanka şimdi ben Dynamike alacağım. otuz dokuz rütbe. Sen de işte uydur bir şeyler. Bence güzel oynadığım bir karakter al. Tamam. Ee, bu da olur. Ne diyor oğlum?
Bu arada üç tane sektim aga. Görmüşsünüzdür. üç tane sektim. Yani üç tane sekebiliyorsun deyip inanmayanlara bu video, bu canlı yayın gelsin aga. Helal lan. Şey düştü ama. Dikkat arz ederim. Şöyle bekle aga. Yardım etmeyi unuttum. Ya şu Kenji midir nedir o karakterin adı unuttum lan. O karakter bize sıkıntı yapacak. Kenji değil mi? Ay Kenji diyorum. Kenji miydi lan bu karakterin adı neydi? Geldi yalnız bana geldi. Ben biraz önce üç tane attım, şimdi atamıyorum. Buradan ben şöyle G G istiyorum. Ben de şöyle G G Şinar. Şinar sana böyle, aa dur lan. Kanka kır ver orayı, kır. Şey ıı, aksesuar varsa. Diyecektim de boş boş. Bu arada şu an gebereceğiz yani. Of, ikisini aynı anda aldım da öldük ya. Bayağı eksildik. Arkadaşlar ben canlı yayını e, ha, tam Edgar tamam.
This is so
Canlı yayını bitirsem mi ki? Bitirmesem mi ki? Ona kararsızım.
Make me.
Hadi bakalım Edgar seçti. Dünya birinciliğine kasıyor. <laughs> Türkiye, Türkiye, Türkiye bir ilk ona girer miyiz aga? Ramazan boyu ilk on, ilk on var mı? İkon, ikon, ikon var mı? İkon, he? Tabii ki de yok çünkü ben daha beş yüz kupayım. Bine nasıl kasacağım Allah bilir. bin beş yüz hatta. İki kat kadar. Neyse yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz dikkatli oynayalım kanka. Böyle pusak musak bir şeyler yapak. Yani birinci olmaya çalışsak veya ikinci en kötüsünden hani yük almadan pusarsak ikinci oluruz bence. Of dayı. Neyse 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 sıkıntı yok. Hadi bir win alıp kapatacağım kanka. Canlı yayını kapatacağım kanka.
Leave me alone.
Aga be üzüldüm. Aga be.
Surge tamam, bence Surge'de Dynamike iyi ikili olur. Ve bu bu maçtan sonra arkadaşlar yensek yenilsek e, videoyu kapatacağım. Bitireceğim. Arkadan ses. Bence kalite iyi abi. Kalite güzel güzel. Bakıyorum yani kalite tamam, yani birazcık kötü olabilir tamam. Ama, ama arkadaşlar sebebini bilmiyorum bu arada. Ben oynarken o kadar kalitesiz gözükmüyor. Harika gözüküyor hatta. Üf, aksesuar boşa kullandım. Belki ben üç kere atlamayı deneyeceğim. Aa, git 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 git. Kaç kaç. Ya öf. Evet arkadaşlar. Bir canlı yayında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, ben şimdi bu D S aga arkadaşımla kasacağım bu arada bu maçı. Kasacağım. Evet arkadaşlar, bir canlı yayında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.